Eğer son 4 yılda gayrimenkul alıp sattıysanız ve gerçek değerini göstermediyseniz, defterdarlık da matrah vergi farkını ortaya çıkartmışsa, size e-tebligat göndermişse ve siz bu e-tebligattaki 5 gün kuralını unuttuysanız başınız fena dertte. İsterseniz konuyu size baştan anlatayım. Biliyorsunuz maliye MEVA mekansal veri analiz sistemi ile tapudaki gerçekleşen işlemleri mercek altına aldı. Özellikle yapay zeka algoritmalarıyla gerçek değere yakın bir fiyat çıkartma iddiasında MEVA. Eğer siz MEVA'nın belirlediği rakamların çok altında tapuda bir beyan gerçekleştirdiyseniz işte o zaman maliye sizin peşinize düşüyor ve defterdarlığı devreye sokuyor. Defterdarlık bu yıl içerisinde matrah farkı olarak milyonlarca lira ceza kesti. Defterdarlık artık kağıtla size tebligat göndermiyor. Dijital vergi dairesi üzerinden e-tebligatla matrah farkını sizden talep ediyor. E-tebligatta ise 5 gün kuralı var. Yani tebligat size ulaştıktan sonra siz o tebligatı açmasanız bile 5 iş günün sonunda görmüş sayılıyorsunuz. Yani duymadım, görmedim, bilmiyorum, tebligatı açmadım savunması geçerli değil. Bu nedenle de vergi cezası, vergi ziyan cezası ve usulsüzlük cezasını ödemek farz oluyor.